26 Eylül Cuma 2025 Burç Yorumları. Bugün Koç burçları için enerjik ve dinamik bir gün olacak. Yeni başlangıçlar ve girişimler için cesaret bulabileceksiniz. Hayatınızdaki hedeflere odaklanmak ve harekete geçirmek için mükemmel bir zaman. İş yerinde ekip çalışmasına daha fazla önem vermeniz gerekebilir. İş arkadaşlarınızla olan iletişiminizi güçlendirerek projelerde daha verimli sonuçlar elde edebilirsiniz. Ayrıca liderlik yeteneklerinizin öne çıkacağı fırsatlar söz konusu. Özel hayatınızda ise partnerinizle birlikte zaman geçirmek ve duygusal bağınızı güçlendirmek için doğru bir zaman dilimindesiniz. Açık iletişim ve anlayış, ilişkiyi daha sağlam temellere oturtmanıza yardımcı olacak. Kendinize karşı nazik olun ve enerjinizi doğru yönlendirmeye çalışın. Bugün fırsatları değerlendirme ve hedeflerinize ulaşma konusunda kararlılığınızı artıracak birçok fırsatla karşılaşabilirsiniz. Bugün boğa burçları için sakin ve huzurlu bir gün geçirme fırsatı var. Güne başlarken içsel denge arayışında olabilirsiniz. Zihninizi dinlendirmek ve doğayla bağ kurmak için yürüyüş yapmanız iyi gelebilir. İş hayatında uzun zamandır üzerinde düşündüğünüz bir projeyi gündeme getirmek için uygun bir zaman. Başkalarının da desteğini alarak fikirlerinizi hayata geçirebilirsiniz. Ancak detaylara dikkat etmek ilerlemenizi hızlandıracaktır önce. Aşk hayatınızda ise partnerinizle aranızda iletişim kurmak için güzel bir gün. Karşılıklı düşüncelerinizi paylaşmak ilişkinizi daha da güçlendirebilir. Tek başına olan boğalar için yeni bir tanışma fırsatı da kapınızı çalabilir. Finansal anlamda ise harcamalarınıza dikkat etmeniz gereken bir döneme giriyorsunuz. Bütçenizi gözden geçirmekte fayda var da. Unutmayın, küçük tasarruflar büyük farklar yaratır. Bugün İkizler Burcu'nun enerjisi oldukça canlı ve hareketli. Sosyal ilişkilerin ön plana çıkacağı bir gündesiniz Nana. Yeni insanlarla tanışma fırsatları yakalayabilir, mevcut dostluklarınızı derinleştirerek keyifli zamanlar geçirebilirsiniz Sınar. Ayrıca zihinsel olarak çok aktif olacağınız bir dönemdesiniz. Bu da yaratıcı projeler üzerinde çalışmak için ideal bir zemin sunuyordu. Duygularınızı ifade etme konusunda kendinizi rahat hissedecek ve başkalarıyla iletişime geçmekten keyif alabileceksiniz. Ancak aceleci davranmaktan kaçının. Yeni fikirler ve öneriler karşısında göz önünde bulundurmanız gereken bazı detaylar olabilir. Dikkatinizi bir noktaya yoğunlaştırdığınız takdirde günün sonunda tatmin edici sonuçlar elde edebilirsiniz. Son olarak evde geçireceğiniz zaman da size iyi gelecek. Ailenizle veya yakın dostlarınızla yapacağınız keyifli aktiviteler ruh halinizi pozitif yönde etkileyecek. Unutmayın, ilişkileriniz bu dönemde sizin en büyük desteğiniz olabilir. Bugün yengeç burçlarını duygusal bir yoğunluk bekliyor onu. Sizi etkileyen bazı olaylar içsel huzurunuzu sarsabilir. Ailevi ilişkiler veya yakın arkadaşlarınızla olan bağlarınızda daha fazla empati gösterme ihtiyacı hissedebilirsiniz. Duygusal paylaşımlar yapabileceğiniz bir gün oldu. İş yerinde projelerinizi tamamlamak için doğru zaman. Ancak ani tepkiler vermekten kaçınmalısınız. Geri bildirimleri dikkate almak işbirliğini artırabilir.
Kendinizi ifade etme biçiminize dikkat edin. Düşüncelerinizi açık bir dille aktarın. Akşam saatlerinde ruhunuzu dinlendirmek için sevdiklerinizle vakit geçirmek harika bir fikir olabilir. Kendi kendinize ayıracağınız kısa bir süre duygusal dengeyi sağlamanıza yardımcı olacaktır. Unutmayın, bugünün sonunda kendinize biraz zaman ayırmak ruhsal gücünüzü artıracaktır. Bugün Aslan burçları için enerjik ve yaratıcı bir gün. Kendinizi ifade etmek için harika fırsatlar bulabilirsiniz. Özellikle sanatsal projelerinizde yeni fikirler geliştirme konusunda ilham alacaksınız. Sosyal çevrenizdeki insanlar sizin varlığınızı hissedecek ve enerjinizden faydalanmak isteyecekler. Bu, liderlik özelliklerinizi ön plana çıkarmanız için mükemmel bir ortam sunuyor. Ancak dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Egonuzun çok öne çıkmaması. İşbirliklerine açık olun ve başkalarının görüşlerine değer verin. Böylece hem kendinizi hem de çevrenizdekileri daha iyi hissedeceksiniz. Aşk hayatınızda da keyifli gelişmeler yaşanabilir. Partnerinizle yapacağınız küçük sürprizler ilişkinizi canlandırabilir. Yalnız aslanlar içinse yeni bir aşkın kapıda olduğunu belirtmekte fayda var. Unutmayın, kalbiniz açık olduğu sürece güzel sürprizler sizleri bulacak. Bugün Başak Burçları için derin bir iç gözlem yapma zamanı. Yıldızlar, kendinize dair pek çok şeyi sorgulamanız için sizi teşvik ediyor. Kendinizi yetersiz hissettiğiniz yönlerinizi gözden geçirirken, aynı zamanda güçlü yönlerinizi de hatırlamayı ihmal etmeyin. İş hayatınızda bazı şanslar sizi bekliyor. Ekip çalışmasına daha fazla önem vermek, alınan sonuçların çok daha iyi olmasını sağlayabilir. Başkalarıyla iletişim kurmakta açık olun. Fikir alışverişleri yeni kapılar açabilir. Aşk hayatınızda partnerinizle olan iletişiminizi güçlendirin. Birbirinize duygularınızı ifade etmekte cesur olmanız, ilişkinizdeki sevgi bağını derinleştirebilir. Bekar başaklar içinse yeni bir tanışma söz konusu olabilir, açık fikirli olun. Sağlık konusunda da dikkatli olmalısınız aga. Stres bedeninize zarar verebilir. Bu nedenle gevşeme teknikleri ve spor yapmayı ihmal etmeyin. Doğa yürüyüşleri veya yoga gibi aktiviteler ruhunuzu dinlendirmek için harika bir yöntem olabilir. Bugün terazi burçları için sosyal hayat ön planda olacak. Arkadaşlarınızla gerçekleştireceğiniz etkinlikler yeni insanlarla tanışmanızı sağlayabilir. Bu durum kendinizi daha canlı ve enerjik hissetmenize yardımcı olacak. Duygusal ilişkilerinizde ise dengeyi sağlamak için çaba göstermeniz gerekebilir. Karşınızdaki kişilerin düşüncelerine saygı duyarak eşit bir diyalog kurmak sizin için önemli bir huzur kaynağı olacak. Gün içinde estetik ve sanatsal çalışmalarla ilgilenmek ruhunuzu besleyecek. Görsel ve işitsel sanatlara yönelerek yaratıcı yönünüzü ortaya çıkarabilirsiniz. Bu süreçte içsel tutkunuzu keşfetmek için fırsatlar doğrulabilir. Unutmayın, bugün kendinize duyduğunuz sevgi de öncelikli olmalıdır. Kendi ihtiyaçlarınıza dikkat ederek içsel dengeyi korumak için biraz zaman ayırın. Bu, hem ruh sağlığınıza hem de çevrenizle olan ilişkilerinize olumlu yansıyacaktır.
Bugün akrep burçları için duygusal derinliklerinizi keşfetmek üzere bir fırsat sunuyor. İçsel dünyanıza yönelmek, hislerinizi anlamak ve olaylara farklı bir açıdan bakmak için ideal bir zaman dilimi. İletişimde açık ve samimi olmanız, çevrenizdekilerle ilişkilerinizi güçlendirebilir. Gerek iş, gerekse özel hayatınızda duygu ve düşüncelerinizi ifade etmekten çekinmeyin. İnsanların sizinle daha fazla empati kurmasına yardımcı olacaksınız. Ayrıca bugün sezgilerinizin güçlü olduğu bir gün mü? İçsel sesinizi dinlemek, almanız gereken önemli kararlarda rehberlik edebilir. Akşam saatlerinde ise kendinize biraz zaman ayırarak ruhunuzu dinlendirmeyi unutmayın. Yenilenmiş enerjinizle yarına daha hazır hissedeceksiniz. Bugün yay burçları için heyecan dolu bir gün olabilir. Yeni maceralara atılma isteği içsel motivasyonunuzu artıracak antı. Seyahat planları yapmayı düşünebilir, yeni yerler keşfetme arzunuz yükselebilir. Eğer fırsatlar karşınıza çıkarsa cesur adımlar atmayı ihmal etmeyin. Duygusal ilişkiler açısından çevrenizle olan iletişiminizde özgürlük hissi öne çıkacaktır. Sevdiklerinizle fikirlerinizi paylaşırken daha samimi ve açık olabilirsiniz. Bu, ilişkilerde derinlik kazanmanıza yardımcı olacaktır. Kariyer alanında ise yaratıcı fikirlerinizle dikkat çekebilirsiniz. İş yerinde yeniliklere açık olun ve fikrinizi cesurca ifade edin. Bu, hem iş arkadaşlarınız hem de yöneticileriniz tarafından takdir görmenizi sağlayabilir. Ancak aceleci davranmamaya özen gösterin, düşüncelerinizi net bir şekilde aktarabilmek için öncelikle odaklanın. Son olarak ruhsal ve fiziksel sağlığınıza dikkat etmelisiniz. Spor yapmak ya da meditasyon gibi aktivitelerle ruh halinizi iyileştirebilir, enerjinizi dengeleyebilirsiniz. Kendinize zamanı ayırmayı unutmayın. Oğlak burçları, bugünün enerjisiyle birlikte odaklanma ve disiplin konusunda önemli bir dönemden geçiyor. Özellikle kariyer alanında alacağınız kararlar, uzun vadede gelişiminize büyük katkı sağlayacak. Kendinizi daha kararlı ve azimli hissedeceğiniz bugün de, yöneticileriniz veya üst seviyedeki kişilerle olan iletişiminiz güçleniyor. Saygınlığınızı artıracak işler üzerinde yoğunlaşabilirsiniz. Ayrıca iş hayatınızdaki arkadaşlarınızla yapacağınız ortak projeler sizi beklenmedik fırsatlarla buluşturabilir. İletişimde dikkatli olun, zira yanlış anlaşılmalar her zaman mümkündür. Özel hayatınızda ise sevdiklerinizle geçireceğiniz zaman ruhsal olarak sizi besleyecek ve dinginliği sağlayacaktır. Kendinize daha fazla vakit ayırmayı unutmayın. Sevgili Kova, bugünkü enerjiler, yenilikçi fikirler ve özgürlük arayışınla uyum içinde. Başkalarının düşüncelerinden etkilenmeden kendi yolunu çizmek isteyeceksin. Sosyal çevrende yapacağın yenilikçi sohbetler sana ilham verebilir. Aynı zamanda kişisel projelerinle ilgili bazı fırsatlar karşına çıkabilir. Bu fırsatları değerlendirirken içgüdülerine güvenmeyi unutman. Bugün arkadaşlarınla bir araya gelmek ve onların fikirlerinden yararlanmak için harika bir zaman. Yeni insanlarla tanışmak ufkunu genişletebilir.
Ancak bazı duygusal gerginlikler olabilir. Geçmişteki olayları düşünürken dikkatli ol ya. Eski sorunları geride bırakmak sana daha fazla özgürlük sunacak. Güne enerjik başlamak için yürüyüş yapmak veya spor aktivitelerine yönelmek iyi bir seçim olabilir. Sevgili balık, bugünkü enerjin oldukça yoğun ve duygusal derinliklere dalmaya hazır. İçsel huzurun arayışında kendine zaman ayırmak isteyeceksin. Meditasyon veya doğa yürüyüşleri yapmak, ruhsal olarak yeniden canlanmana yardımcı olabilir. İletişimde dikkatli olmalısın. Başkalarıyla olan ilişkilerinde yanlış anlaşılmalar yaşanabilir. İçinden gelen sesle hareket etmek senin için daha sağlıklı bir yol olacaktır. Ayrıca yaratıcılığın bu dönemlerde parlayabilir. Sanatla ilgili bir projeye girişmek ya da yaratıcı bir hobi edinmek, kendini ifade etmenin harika yolları olacaktır. Bugün hayallerinin peşinden koşmak için mükemmel bir gün.